Bugün sizlerle birlikte tabii ki de FIFA oynuyoruz. Çok sinirliyim. Kapımı örtmek istiyorum. Ama korkuyorum. Şimdi örtmeyeyim yani. Salak gibi mi? Şöyle örtüyorsam. Şöyle. Birazcık bekleyin. Heh, tamam başladık. Arkadaşlar iyiyim tabii ki de bu oyunda. Yoksa bu oyunun videosunu çek rezil olurum. Hadi. Arkadaşlar bu arada birazcık suskun kalırsam hiç şey yapmayın. Şaşırmayın. Çünkü odaklanmam gerekiyor. Hadi. Tamamdır. Birazcık susacağım arada. Çok konuşuyorum. Pascal at. Kamada. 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 Hadi ver pasını. Ver pasını. Hadi oradan 90 direğine bir tane. Hadi be. Girmedi. O girmeliydi ya. Nereye gidiyor bu top? <laughs> Bizim ilerideki adamlara soralım. Hadi hadi, hadi tut tut. Arkadaşlar bu arada internet birazcık kötü. 75 megabayt çek. Onun ne demek olduğunu bilmiyorum, o yüzden sadece 75 100 falan diyeceğim. Ya! Sinirlendirdiler beni. Sinirlendim. Çok kötü sinirlendim hem de. Oo. Hadi. Hadi. Aferin. Hadi. Tamam. Pas ver. Pas oyna. Pas on oyna. Hadi. Hadi be. Ya. Offside. Ya. What? Oh my God. Oh, pas. Pas bana oyna. Pas oyna. Ya, bir dakika sonra. Onlardan çıktı, onlardan, onlardan, onlar.
Ben çok komik birisiyim. Ha. Komik. Facecam açayım mı arkadaşlar? Facecam açmamı istiyorsanız yorumlara facecam açayım. Hadi gidiyoruz. Birincilikteyiz şu anda. Ne oğlum? Bu oturuyor kalkıyor. Arkadaşlar YouTube kanalıma keşke babaannemlere söylemeseydim diyorum şu anda. Dalga geçiyorlar ya. Dalga ya dalga. Dalga geçiyorlar. Arkadaşlar siz beni ama desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Beni desteklemeniz için beğenip abone olmalısınız. Ve yorum yapmalısınız. Ve bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi be. Nasıl? Lan o topu nasıl tutamazsın? Sert mi attın? Sert attıysa söyle yani. Arkadaşlar burada otomatiğe aldım. Aldım yoruldum çünkü. Yani sadece tuşlara basacağım. Hayır. Hakem. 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 Alacağız ki. Aldık. Da. Yine aldılar. Almadık, aldırdık. Alınmadık ama. Almakla ilgili bütün kelimeleri söyledim desem yalan olmaz. Gerçek olur. Hadi. Hadi be. Hadi. Aga. Çok konuştum, farkındayım. Çok konuştum. Hayır, internet gitti. Ben gidince olanları gösteriyor şu anda burada. Ben gidince bunlar olmuş. Bunlar pas vermiş falan. Hadi gole gidiyorlarmış. Gidelim gidelim. Hadi. Hadi be. Bağlantı koptu diyor yine. Onlar gole gitmiş, biz değil. Bağlantı eksi 999. 999 yani. Anlayabiliyor musunuz?
Hadi ileri. Aferin. Hadi gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz. Hadi. Yenildik. İyi ki biz yenildik. Onlar iki, ben bir. Neyse ki ikisini de iki. Oy. Tamam, zaten yenildik. Ama internet olsaydı belki yani alırlardı. Onları engellerdi. İnternet gitti. İnternet gitti. İnternet. Senden nefret ediyorum. 6 dakika oluyormuş bu maç. 90 dakika gibi. Bana bu 1,5 dakika gibi geliyor. Cidden öyle. Tamam. Gene bir maç yapmayacağım. Video zaten 7 dakika oldu. Burada farklı şeyler de var arkadaşlar tabii ki de. Ama ben sinirlendim biraz. Böyle Iron Man 14 benim hesabım. Kendi hesabım tabii ki de. Oyun bu. FIFA Mobile. Bulabilirsiniz.